Hadi düz git, düz git, düz git. Nereye sağ yap, sol yap, sağ yap. Ben iki kafalı altın, o tek kafalı altın. Ben daha zenginim lan, iki kafam var benim senin. <laughs> Oy pembeli, pembeli, pembelim. Aa, iskambil kağıdına benziyor lan bu. Hoş geldiniz kurtlarım benim, yavru kurtlarım benim. Ve bugün ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz lan biz? Ne oynuyoruz? Kemikleri kırıyoruz. Ne, kemiklerimizi mi kıracağız? O değil de benim... Ne oldu lan sana? Hacı ne oldu sana? Tipe bak lan. Herkes böyle mi? Anam yılan adam. Aa, garip. Evet, burada seviye bacak kemiği seviyeleri var. Bileklik bile, bilek kemiği, kaburga kafesi. Abi kafatası ya, psikopata bağlı. Gruba girdiğiniz zaman gençler buradan ekstra ödül alıyorsunuz. Birazdan gruba gireriz. Biraz ilerleyelim, ondan sonra gruba gireriz. Buradan ekstra güzel şeyler alabiliriz. Repeat'i ben gençler ya bu kurtlarım ben repeat'i repeat'i diyorum. Siz ne dersiniz repeat'i repeat ne diyebilirsiniz. Ben repeat'i diyorum. Benim şeyim böyle, ses şeyim böyle. Ee, bu ekstra bu özellik. Ha, Robux istiyor. Şu an yapamıyoruz. Değiştiremiyoruz. Büyük ihtimal ilerleyen zamanda ne oldu tam olarak anlayacağız. Abi istemiyorum diyorum, istemiyorum. Malzemeleri değiştirmesi var sanırım. Burada sıralamalar var. Geç onu zaten, başka bir şey gerek yok. Ha, mutasyonları değiştiriyorsun. Ha, sekiz Robux'a mutasyon değiştiriyoruz. Burada oha mutasyonlar amma varmış ya. Doluymuş ha açıkçası. Comolok bulduk kemiği. <laughs> Ee, doksan dokuz Robux alabilirsiniz isterseniz direkt. O değil de iki kafalı. Ee, Robux da var. Burada altında şey yapıyorsunuz. Ekstra ekstra. Burada da iki yüz dev kemik seviyesi var. Boş ver şimdi, gerek yok. Bu oyuna Robux yatırılmaz bence. Atla! Balıklama atladık. Sanki havuza giriyoruz ha. Kaydırakta havuzdan girmek ve anam gidiyoruz. Abi nasıl bir şeysiniz siz? Gözünü seveyim. Psikopata böldünüz. Anam kemiklerim kırıyor, para kazanıyorum. Nasıl bir şey bu ya? Baba baba. Bak bak. Kemikleri kırıyorum sekiz dolar. Lan gerçek hayatta da böyle bir şey olsa ne güzel olur. Ama o zaman da ölürüz değil mi? O da var. Doğru. <laughs> Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ya bu kadar benim. Abi bu da pimpon topuna benziyor. Ana. Bunun sonu nereye gidiyor acaba? Çok merak ettim ha. Gene Lego cinsini yapmışlar bu kadar. Çoğu oyunda artık Lego gibi o şekillerin oluyor. Böyle böyle kare kare şey. Abi bitti mi, bu kadarcık mıydı? Lan ne çabuk geldik. Ana. E başa geldik yine. Neyse. Şimdi şunları bir alalım. Alalım mı almayalım mı? Burada başka bir şey yok değil mi? Bu on bine oraya alacağız. Başka bir daha yok. Şimdi bunları açalım. bir, iki, üç, beş, yedi, on. Ana ne çok doldu ya. Tekrar bakalım atlıyorum. İki kafa sen önden gitsene. Nereye gidiyor? Neyse gidiyor ya, boşver ya. Hoppa atladık yine. Anam kafam kırıldı gene vurdu. Abi balıklama atlıyoruz diyorsun. Ding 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 ding. Bu her şeyde değişiyor mu yoksa yerler gene aynı sanırım büyük ihtimal. Ha, renk değişiyor. Pimpon topunu çekiyor. Adam iyi oyun yapmış açıkçası ha. Milletin ana kalın lan üstüne. Milleti eğlendiriyor. Değişik bir şey. Şaşırdım. Hı. Şimdi gençler her zaman oyunların hepsinde buradakileri her zaman yükseltin. Abi Robux harcamayacağım diyorsun. İptal, iptal. İptal. Mahmut abi iptal iptal. Allah Allah ben mi anlatacağım sana, sen mi anlatacaksın? Anlamıyor musun beni ya? Allah Allah beni deli ettin ya. Hop zaten Robux'umuz kalmadı, bitti ya. Ee, dolar malar olmuş anasının gözü. O değil de ekonomi ne olacak ya? Allah Robux'u alamayan çocuklara sabır versin. Aha aha Sıkışmadım bu sefer. Bu sefer sıkışmadım. Hadi düz git, düz git, düz git. Nereye sağ yap, sol yap, sağ yap, sol yap. E, gene bitti. Abi benim adam adı değişme gibi bir şey yok mu ya? Bu sadece bu kadar mı oluyor? sekiz yüz yetmiş iki olduk. Şimdi kafatasını alalım. Hop kafatasını aldık. Ne oldu lan gene? Anam iki kafalı olduk. İki beynim oldu lan. Daha zeki olacağım. <laughs> Ha, daha zeki olacağız. Ya bak iki yüzde seksen düşüyor. iki milyona bunu alıyorsun. Bunu alacağım da şu an alamam. Param yok. <laughs> Fakirim ben. Bada fakirim ben. Şu grubu alalım mı ya? Grubu alalım. Oo dört altın veriyor. Altın ne işe yarıyordu? Ne yapıyor? iki çarpı multi. iki çarpı, pardon üç çarpı multi veriyor. üç tane çarpı veriyor. Aa altın bu da oldu. Bak amca. Ben iki kafalı altın, o tek kafalı altın. Ben daha zenginim lan. İki kafam var benim senin. <laughs> Oo kafa çarptım. Oo paralar daha çok olacak sanırım büyük ihtimal. Aynı gibi geliyor bana. Acaba sonunda mı değişecek ya? Ya ben, ben mi öyle tahmin ediyorum? Abi o kadar altınım var gittim orada mı kaldın? İnsan biraz daha gider ya. Aa evet üç üç şey yaptı. Neyse biraz daha gidelim ya. Ya insan niye? Aha ayakta gidiyordum. Su parkından gidiyoruz. Ee, lütfen ileri kadar git. Gözünü seveyim ileri kadar git. Oha kazığı popumuza giriyor dostlar. <laughs> Aa, koş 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 koş. Koş koş gidiyor. Kayıyor lan kurt baba kayıyor kayıyor. Koş koş mu diyorsun kendini? Allah'ım ya. Kay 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 daha güzel. Evet kay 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 anam. Kay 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 sola kay kay. Sağa sola şey yapamıyoruz ya burada. Bir atıyorsun o kadar başka bir şey yapmıyor. El kolları hiçbir şey yapmıyor. Fareye maraya dokunmuyorum şu an. Hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine gidiyor. Oyunun mantığı bu. Açıkçası bana göre değil. Bir de psikopat oyun ya. sekiz yüz otuz çarpı üç o iki bin dört yüz doksan para oldu. Zengin oldum lan. iki bin dört yüz doksan şu an kaç para alıyor Türk lirasına göre? Bayağı para yapıyor ya. Bayağı. Şunları bir açalım. Aa, şunu alacaktık. Şundan ne vardı? Altını bitiremem. Ondan sonra alalım ya. Şimdi ne olur ne olur. Bu altın bitmeden bir şey yapmayalım bence. Orada bir şey edecekler bunu kaybeder diye korkuyorum ya. Neyse çünkü bu oyunlar, bu tip oyunlarda böyle oluyor. Aa, kaybediyor. Su parkı kaydı kaydıra. Bu arada gençler su parkında gittiğiniz yerler var mı? Hangi şehirdesiniz falan yazın bakalım. O şehrin su parkının isimleri falan yorumlara yazın. Gençler çok merak ediyorum. Nerelerde de hangi su parkları falan var. Hatta internetten Google'dan falan bakacağım. Antalya'da bayağı şeyler var. Antalya'da bayağı var. Bir zamanlar Antalya dedim ama şu an Sakarya'dayım gençler. Hı, memlekete döndük. üç bin iki yüz yetmişe geldik. üç bin iki yüz yetmiş. İyi para. Allah bereket versin. Hatta yine çekirdeğe şunları şey yapalım. Çok zenginiz biz ya. Parayı harcıyoruz ya. Gerçek parası olsa harcamam da böyle dört yüz, dört yüz, beş yüz dolar vermem de. Neyse. Abi almayacağım yiyen. Almayacağım, almayacağım, almayacağım. Para vermiyorum sana. Sana yok para. Biraz daha geliştir oyunu şey yapacağım tamam diyeceğim ama bana göre oyun değil. Ama ya bu kadar bunun gibi bir oyun var diye hatırlıyorum sanırım büyük ihtimal eskiden. Hem de o zaman or- orada şey var. Direkt uçurumlardan aşağı atlıyorsun. Yani normal gerçek şey gibi aşağı atlıyorsun. Onu daha çok şey yapıyor. Bu direkt çizgi film şey kahraman şeyi gibi yapmış. Abi gittik nerede tıkıldık tıkıldık yani. dört bin üç yüz yetmiş verdi toplam. Kaç tane altın var? Kaç kere daha yapacak bu bana? Hırsız mı acaba? Ne güzel lan. <laughs> Çok iyi. Altta dört tane şey vardı. Ha, altın gitmiş sol tarafta. Burada altta sol tarafta yok muydu? O yoktu, vardı. Ana gitmiş. Comolokko oldu. Aa, bu sefer de çok hızlı gidiyor. Uuu, Comolokko. Zıpla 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 zıpla. Sağ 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 sağ. Sol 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 sol. Sağ sağ sağ. Düz düz düz. Ding. Çok acımıştır ya. <laughs> Evet. bin yedi yüz yetmiş iki. dört bin küsür mü veriyorsun? beş bin. Matematik bile kötü kurt baba. Çok kötü kurt matematiğimiz var ya. Ana bitti. Para bitti. Şimdi şunlara bakalım hala indirim var mı? Ha, anlaşıldı. Hop. Oo, şekil önümden çekil. Burada altın var mı? Vermiyor altın. yüzde altı. yüzde altı verdi. Cam, kemik ses. Oha, vuruş kırılır. sekiz çarpı kemik değeri veriyor. Cam bayağı pahalı. Deminki altıydı. İyi verecek sanırım büyük ihtimal. Gidelim bakalım. Yoksa ben mi yanlış hesapladım? Oo, bin dört yüz oldu direkt. Oha, bin beş yüz, bin altı yüz, bin altı yüz seksen beş. Oha abi bize çok hızlı gidiyorum gibi geldi bana. Ana bitti. Cam bitti mi bu kadar mı? Abi vuruşta kır. Aa, sekiz vuruşta kırılıyormuş. Ya abi benim ne yapayım ben ya? Ben komple kırılıyor sandım. Ya bir işimi görmedi bu benim ya. <laughs> Oyun çok gıcık bana ya. Aa bak gene oldu. Bak, ilk başlarda çok iyi para veriyor. Ondan sonra kırılma başına sekiz çarpı kemikleri. sekiz defa kırdığın zaman bitiyor bak. bir, iki. Oha sekiz ne zaman oldu dayı? Ben daha sekiz olmadı ki. Abi oradan zaten kayarken de bir mi sayıyorsun dayı sen beni? Ne kadar cimrisin oyun ya. Gıcık ya. O değil de çok iyi gidiyor lan bu. Oha çok hızlı gitti. Şurada yavaşlamasa iyiydi aslında açıkçası. Biraz daha bu sağa sola vursa. Kay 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 kay. Neyse. iki bin dokuz yüz, üç bin verdi. Çarpamıyor, çarpmıyor sanırım. Böyle kalıyor. Evet üç bin yirmi yedi. Dediğim gibi işte sekiz tane falan kırıyor, o kadar başlıyor. Abi şunu değiştireceğim ya. Bu benim hoşuma gitmedi ya. Oha. Değiştirmeyeceğim. Paket var var. <laughs> Ha yılan alacağım ben, yılan yılan. Oo yılan aldık. Yılan oyunu vardı gençler, Nokia'nın. Ana reklam oldu. Bir şey olmaz sanırım ya, boşver. E, onda oynadığımız oyuna bir şey biliyorum. Vıy, yılan yılan. Ne yapıyorsun? Altın yılan. Altıncık altıncık. <laughs> Ben de altın. Ben de altın olacağım. Ben de altın. iki bin beş yüz var mı param var. Evet. Altın bunda yok sanırım ya. Altın vermeyeyim bana. Cam istemiyorum bak. Cam iyi. Hoşuma gitmedi. Oo pembe. yüzde on altı pembe. Oy pembeli pembeli pembeli. Aa iskambil kağıdına benziyor lan bu. <laughs> Abi üzülme, sen de bizim gibi olacaksın. Arsenal devam et. Evet bu ne yapıyor? Bir buçuk nokta kemik kemik çok zıplayıcısı. Çok zıplayıcısı. Kemikleri değeri birbirine çarpı. Aa, biraz daha iyi para kazanıyor. Abi bitmiyor sanırım bak, hiç bitmiyor evet. bir nokta bir nokta beş çarpı veriyor. Abi yoldaşlara çıkıyoruz lan. Abi çok fazla vuruyor sağa sola. Ana bu iyiymiş ya, benim hoşuma gitti. Koçuk düştü. <laughs> Mümkün oldukça gençler bu adamları yükseltin. Bir de ekstra bence büyük bir şey yapın. Hmm, şunları yükseltin. Şimdi ben komple buna harcayacağım.
Bunlar da bizim için önemli olacak büyük bir. Her çünkü oyunlarda hep böyle oluyor. Ufak bir şey de şey yapmayın. Bunlar da bayağı bize para kazandıracak. Evet. Şimdi bakalım daha çok mu kazanacağız? Koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla. Hoppa. Comolako. Gidiyoruz. Comolako. Ping ping ping. Abi kafayı vurduk yine ya. Of. Sağ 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 sağ. Aa. Sonuna kadar gider ya. Bu sıkışma pek olacağını sanmıyorum bunda ya. Pek sanmıyorum. Düz gider gibi geliyor bana hep. Adam geri gitti. O amcam nasıl gidiyor ya? Takılmadık. Evet. Sonuna gidiyoruz evet. Bu iyiymiş ya. Hiç takılmıyor. Kurt Baba bunu sevdi. dört, dört bin dokuz yüz küsür sekiz bin dokuz yüz mü olacak? Kaç olacak? Kaç oluyor? Ee, böyle mi oluyor? Her vuruşta ama bir buçuk bin, bin küsür veriyor. He. Her büyük ihtimal birisine vurduğun zaman ekstra sana para veriyor. Diyelim şimdi buradan düştüm diyelim. Bak şimdi. Aşağı kayıyoruz. Normalde alacağından bir buçuk katını fazla. Diyelim burada iki yüz küsür vuruyordu. Yani burası beş yüz olur. altı yüz olur. dört yüz olur. Yani işte yarısını veriyor sana. Yüzde bir nokta bilmem ne şeyini veriyor işte. Yüzde yüzün, yüzde yüz birin şeyini veriyor. Yani normalde buraya kadar biz iki bin, üç bin, bir buçuk falan alacak. Öyle düşünün yani. Ben yanlış anlamıyorsam yani. Ben öyle anladım. Çünkü normalde ben son geldiği zaman hepsini birlikte toplayıp verecek sandım. Ben diyelim bu beş ya. on küsür verecek diye zannettim ama öyle bir şey değilmiş. Direkt veriyor gördüğünüz gibi. Yani o da şükür. Onu bulamayanlar var. on bin, yirmi dokuz bin yapmamız lazım. Ana küçük yılan. Benim küçük yılanım. <laughs> Kız, o kardeşim benim. on iki bin beş yüz param yok ya. Şunları bir yükseltelim yine. Oo, çekil önümden çekil. Arada bir altı veriyor. Kemik değeri doğru. Kemik değeri. Çarpanı kemik değeri. Bu multi üç çarpı bak kemik değerine veriyor. Vurmada bir nokta bir fazla veriyor. Doğru. Dediğim ara. Şimdi ekstra gençler geldim böyle böyle geldim. Ekstra bunu verdi şimdi bana. Kaç defa verecek onu bilmiyorum ya bu kadar. Bakalım kaçta çarpacak. O da ayrı bir sistem. Çok merak ettim. Geliyoruz, kayıyoruz. Hem altın veriyor hem de lastikten verecek ekstra. Oha oha paraya bak. bin, üç bin, iki bin, dört bin, bin iki yüz. Sonunda bunu bu sefer üç, üçte çarpacak büyük ihtimal. Oha dışarı çıktım. Aha! E ne oldu? E abi şansa bak ya. <laughs> E, beni buldu ya. Abi oyun benim hatam değil ki. Oyunun hatası bu ama. Camalak olduk. Nasıl bir şey bu ya? Oyunun sonunu görmeden para gitti ya. Ya ne kadar şanssız bir insanım ben ya. Param yok. Gitti para. Ne güzel paracıklarım vardı. Vur vur kafana vur vur. Oh. O değil de manyak vuruyor sağa sola. Bam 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 bam. <laughs> Ding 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 ding. Vur vur vur. Ya demin altın ne güzeldi ya. Vah sonuna geldik. Bak şimdi beş bin olacaktı. Bu on beş bin küsür para alacaktık ya. on altı bin küsür pardon. on yedi bin küsür pardon. Öyle bir şey. on altı bin küsür. <laughs> Ya ne güzel para alacaktık ya. Tüh. Alamadık parayı. Nasıl yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun. Yani gençler dediğiniz gibi bu belirli şeyden sonra geçtikten sonra altın falan veriyor. Büyük ihtimal başka böyle şeyler de veriyor diye tahmin ediyorum. Abi bu benden küçük sanırım. Bunu almak istiyorum ya. Bunu çok merak ettim. Yii, yirmi dokuz olduk. Küçük yılan alalım. Ve küçük yılancık, küçük yılan, küçük yılan. Bir, bir küçük yılandan farklı bir şey oldu. Oo, ne biçim oldu? Abi ben yerde geziyorum. Ben normal düz yürüyordum.
Bakın gençler, her bloğu değiştirdiği zaman şey adam şeyini değiştirdiği zaman beş yüzde seksen indirim yapıyor. İyiymiş. Yapsana. Lan yapsana. Lan. Ha ilk şeyde yapmıyorsan büyük, büyük ihtimal aşağı ineceğiz, ondan sonra yapacak falan. Ha yaptı. Niye iki saat yapmadın dayıysa? Geç algıladı sanırım. Aha! Karo ası olduk. <laughs> Bu ne? Şans, bir çarpı şans. Her kemik için yüzde iki alacaklar, yüzde yirmi çoklu dinlenme. Dinlenme. Ne dinlenmesi anlamadım. Neyse para veriyor mu? Veriyor. Neyse veriyor. O değil de ben mor güzeldi gibi geldi bana ama bu da güzel para veriyor. Oo, Comonako bu da güzelmiş bak. Kurt Baba bunu da sevdi. Oo, Comonako. <laughs> Ha. Wow, bing. Abi küçücük şeysin orada nasıl takılıyorsun sen ya? Takılacak yer başka bir yer bulamadın dayı sen. Of. Zıpla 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 zıpla. Hoppa. Comonako olduk yine. Abi aşağı in aşağı in. Çık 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 sağa dön. Dur git yukarı çık. Ha, çok güzelsin bebeğim. Canım benim. Seni çok seviyorum ben. Hadi. Abi orada nasıl takılıyorsun sen? Küçücük şeysin. Nasıl geçemiyorsun oradan? Gözünü seveyim ya. Bütün param gitti ya. Hepsini sana yatırdım ya. Burada ne var? Bunları alalım gene. Bunlar para yapacak. Aha cam olmuş. Güzel bir şey ver. Gözünü seveyim bak. Çok kötüsün ya. Hoppa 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 hoppa. Zıpla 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 sağ yap. Sol yap düz yap. Hop. Bir şu pimpon toplarını şey pimpon topu evet. Golf toplarını istemiyorum. Ona takılıyordum gene. Bu var ya, bu oyun oynuyorum şu an var ya, akşam rüyalarıma girecek büyük ihtimal. Psikopat garip bir oyun. Abi atıyorsunuz atıyorsunuz da yani. E bitti. Bu aslında böyle bittiği zaman belli bir zamana geldiği zaman ikinci bölüm daha farklı, üçüncü bölüm daha farklı. Böyle böyle geçse daha iyi olur. Hep aynı yere dönüyoruz. İnsan sıkılıyor böyle şeyden. Sadece yükseltmelerle uğraşıyoruz. O değil de bizim şey neymiş öbürsü? Blok şeyi. Aa, yüz on küsüre bunu alalım. Para para mı? Hıı, camına olduk. Başka? Ya. Ha bunları tekrar dönebiliyoruz mu? Bunları tekrar dönebiliyoruz sanırım. Döneyim mi? Döndüm ha, dönüyormuş bunlar tekrar. Bakayım. Aaa, Camolako bu güzelmiş. Şu yan tarafındaki neydi? Malzemeler diyor bak bunlar. Aa bunu hiç diyor. Bundan seçebiliyorsun burada. Eee, Camolako bu geldiği zaman bir tane geldiği zaman benim olacak o zaman. Kurt Baba bunu sevdi. Ooo Camolako. Gençler şöyle bir şey daha söyleyeyim gençler. Her zaman bir oyuna girdiğiniz zaman günlük şu grubun illa ödülü veriyor yavruklar. Oradan alın. Yani illa bir oyuna girdiğiniz zaman, hoşuna gittiğiniz zaman gruba girin yani. Daha sonra hoşunuza gitmezse gruptan çıkarsınız daha sonra. Ama ödül veriyor çünkü her zaman ödül verir. yüzde sekseni veriyor ya. Hı. Yalan olmasın da. Evet. Vur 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 gene vur vur kır kır. Kafam gitti. Uf kafa gitti göz gitti. Ay gerçek hayatta böyle bir şey olsa var zaten. Yani şu on metre yirmi metre gittikten sonra direkt öbür tarafa gideriz de. Of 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 of. Zıpla zıpla zıpla. Hoppa. Ve sonu geldi. Evet yavru kurtlarım. Videonun sonuna geldik. İşte oyunun yapacak bir şey yok yani. Bölüm geçecek bir şey de yok. Standart böyle. Yani para yükseldikçe bunu alıp, bunu, bunu, bunu alıp geçiyorsunuz.
Yani ben oyuna Robux yatırmam bu oyuna. Yatırmak isteyen varsa yatırabilir ama yatırılacak bir şey yok. Oyunun mantığı böyle. Her her adam değiştiği zaman, şekil değiştiği zaman geliyorsunuz buradan yüzde seksen indirim yapıyor. Bunu unutmayın yavrular. Artı bazen hani altın alıyorsunuz. Altın ekstra, yani bunun yanında ekstra altın planları alıyorsunuz ekstra. Yani Robux yatırmanıza gerek yok. Böyle oyun oynamayı seven varsa oynayabilir abi kurtlarım benim. Evet, bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abi nasıl bir oyun yapmışlar ya. Gözünü psikopata bağlatıyor insanları ya. Hadi git git git. Kurtçuk kurt musun nesin?
Babayla gülüp eğlen, keyfine bak, videolar uçuşuyor. Hadi sen de katıl çabucak, bildirimleri aç ki hiçbir şeyi kaçırma. Kurt Baba sürprizlerle dolu işte burada. Beğen, paylaş, yorum at, biz hep buradayız. Kurt Baba kanalı, eğlenceyle dolup taşarız.